Gel.
Hey! O kim öyle?
Ne yapıyorsun orada tepede?
Ben. Fare. Fare gördüm.
İn oradan.
Düğününe beni davet etmedin.
İn dedim sana.
Sen gelme. Ben inerim.
Hadi çabuk in o zaman.
Düğünden mi geldiniz? Düğünden mi geldiniz diyorum.
O bir tanık. Bir silah kaçakçılığı olayının görgü şahidi. Vatan hainlerinden biri.
Burada ne işi var?
Burada kalacak. Yardım etmeye razı olana kadar. Sen de ona göz kulak olacaksın.
Bana bak binbaşı. Ben koruma görevlisi değilim. Verdiğin emri geri al.
İtiraz istemiyorum. Dediğimi yap.
Yalvarırım kurtarın. Buradan gitmem lazım. Beni zorla esir tutuyor.
<laughs> Bak kızım, sana ne diyeceğim. Beni de esir tutuyor, yıllardır da bırakmış değil. Gitmene izin vereceğini nasıl düşündün? Ama baksana, bu kız ağlıyor resmen.
Alışkanlık yaptı. Boş ver. Ayrıca sen ne zamandan beri bir kadının gözyaşlarını umursar oldun?
Ben senin için gerçekten, gerçekten çok üzüldüm kızım. Ama elimden ne yazık ki pek bir şey gelmez. Çünkü bu adam delidir. Tam bir manyak. Kafayı yemiş. Belki de delilik onun damarlarında var. Kimseye bakıcılık yapacak değilim.
Ranavat!
Baba de bana. Belki o zaman düşünürüm.
O senin baban mı? Sen insan değilsin. Canavarsın.
Ne yapacaksın? Yine mi bağlayacaksın? Yine hayvanlar gibi bağlayacak mısın beni? İstediğini yap. Ama nefes aldığım sürece kaçmaya çalışmaktan vazgeçmeyeceğim.
Yemek getirdim.
Yemeyeceğim.
İyi düşün.
Kararım kesin.
Bir şey yemezsen evine nasıl gideceksin? Bir şeyler yersen seni bırakırım. Bir pura geri dönersin.
Gerçekten mi?
Özür dilerim. Anlaşılan hata etmişim. Elimde suçlu olduğunu kanıtlayacak herhangi somut bir kanıt yok. Seni bıraktım. Artık özgürsün.
Karnını iyice doyur. Bir Çandangarga çok uzak. Yolun uzun. Biliyorum yanık. Ben ancak bu kadar yemek yapıyorum. Artık iyi misin?
Gidersem başka BSD askerleri...
Hepsi öldüğünü sanıyor. Yine de bir şey olursam ben hallederim.
Bana neden iyilik yapıyorsun ki? İyi niyetine inanmıyorum.
Saat 11. Bir saat sonra bu evden çıkmış olursun. Bir pura dönmek üzere. Sonra bana inanıp inanmayacağını düşünürsün.
Rang Rasiya, Rang Rasiya.
Saat 12. Hadi. Bu taraftan. Buradan.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ। ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी, फिर भी तेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी।
Git hadi.
फिर भी तेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी और निंदिया।
Bir dakika. Yarım kilometre ileride durak var. Bir pura 20 dakikada bir otobüs var.
İlaçların?
İçtim.
Döneceğim.
Nereye?
İşe.
Ben kimsenin bakıcısı değilim.
Olman da gerekmiyor.
Bir pura bir bilet. Allah'ım şükürler olsun. Beni evime kavuştur.
Hadi çabuk çabuk, bir pur bir pur. Hadi acele edin, bir pur bir pur bir pur. Bir pur bir pur. Çabuk çabuk. Bir pur bir pur.
Aman. Şu anda bir pura geldik. Kızın köy sınırından girmesine az kaldı. Görevini unutmadın değil mi?
Hayır efendim. Siz hiç merak etmeyin. Kız sınırdan geçip köye girer girmez teyzesinin evine gidecektir. Tam bir araya gelmelerini kutlarlarken ikisini de tutuklayacağız. Sonra da bütün köye uyarımızı yapacağız. Elimizdeki yeni kanıtlarla dosya tekrar açılacak.
Yüce Allah'ım, gün geldi sana isyan ettim. Gün geldi canımı alman için sana yalvardım. Bunca dert vermektense öldür dedim. <laughs> Ama planlarından haberim yoktu. Benim için bambaşka güzellikler düşünmüşsün. Bugün de sana minnet duyuyorum. Beni bir pura, doğup büyüdüğüm köye, evime kavuşturdun. Bana bahşettiğin bir diğer lütuf, o BSD askerinin hatasını anlayıp merhamete gelmesiydi. Yüce Allah'ım, bu iyiliğin altında bilmem gereken gizli bir amacın mı var? Öyleyse bile teyzemden daha fazla ayrı kalamayacağım. Yalvarırım beni hep koru. Sana bir kez daha şükürler olsun.
दिल की धड़कन सुनी।